Girdiğimiz an alıyorum kameraları.
Bu bir soygundur, indir lan. İndir lan arabadan dur. Soy lan hemen kasayı, soy. Hızlı, sen kapıda dur, kapıda dur, sen kapıda dur. Hızlı hızlı hızlı. Hadi lan. Motoru hazırla. Motoru hazırla. Motoru getir. Aferin. Sür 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 sür. Arka taraftan kaç, arka taraftan. Saat kaç olmuş? Saat yedi olmuş ya. Gideyim duşumu alayım. Oh be, kendime geldim. Harbi kendime geldim ha. Neyse dışarı çıkalım, herhalde Emre de dışarıda. Oo Emre, ne yapıyorsun dışarıda ya?
Sonunda sigara içiyordum abi.
Sabah sabah.
beş saattir seni besliyorum ya.
Ben de bir tane yakayım. Şeye gidelim. Bir kıyafet falan bakalım. Bu kıyafetlerle olmaz çünkü. Taksi çağırsana. Ee, Simon'ın galerisine de gidelim. Geldi mi?
Geldi.
Tamam.
Hop abi.
Taksi hop hop abi, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Hop.
Kafamıza düşecekti ya.
Bin abi.
Abi sür Simon'ın mekanına.
Hadi gidelim abi. Hadi abi. Abi bir de bir hızlı gidebilirsen seviniriz ya.
Aynen abi, biraz acele et. Aynen abi, sen bizi burada bırak.
Abi ya beş saatte geldin, acelemiz var dedik ya.
Eyvallah abi.
Bu ülkenin taksileri de bir mal ya.
Harbi abi ya. Hadi neyse, sana kolay gelsin.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Abi gelsene, burada giriş var. Abi şöyle bir motorumuz olsun. Başka da bir şey istemiyorum. Abi gel.
Bence sana bir şey diyeyim mi? Biz bunu direkt kiralayalım ha.
Abi yok yok. Abi şu motoru bize kiralar mısın be? Ya da güzel bir indirim yaparsan. Taksitle ödersek.
Aynen abi.
Olur mu be abi? Abi telefona bakmasana.
Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam, nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şu motoru bize kaç paraya kiralarsın ya?
Haftalık üç yüz dolara.
Bir haftalığı üç yüz dolar.
Aynen evet öyle.
Abi güzelmiş bence.
Tamamdır abi. Anlaşalım.
Tamamdır, ben bir girişleri yapayım hemen.
Tamam, anahtarını alırız zaten arkadan.
Daha düşmeye çalışıyorum.
Anahtar arkadaki arkadaşta.
Tamam, siz işlemleri yapın.
Abi hangisinin anahtar?
Parayı ben I B A N'dan size atacağım.
Tamamdır abi.
Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Hadi gel alalım abi. Abi ben süreyim mi? Sen motor sürmeyi çok bilmiyorsun ya.
Şu şeydeymiş. Yapım kısmındaymış. Sağ tarafta yapım kısmında.
Abi sen motor sürmeyi çok bilmiyorsun ya, ben süreyim mi?
Tamam tamam. Ya geldi motorla. Burada gel.
Nerede abi?
Karşıda bak. Motor güzelmiş ama ha.
Evet abi ya.
Bize yeter bu motor. Oo, sür bakayım. Nasıl sürüyorsun? Bizim kıyafetçi vardı ya, oraya gitti ya. Bir kıyafet falan bakalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Oğlum güzel gidiyor lan motor. Motoru sevdim.
Ben de sevdim abi.
Şimdi Emre'cim girelim bir güzel kıyafetler bakalım.
Şuradan güzel. Şu
Two thousand years later.
Güzel kıyafetler aldık lan.
Kask.
İyi güzel şeyler aldık ya.
Gel abi bin hadi. Nereye gidelim abi?
Şu arka tarafta bir market var, orayı sürsene. Bir etrafına falan bakalım.
Sigara mı alacağım?
Sigara da alayım oradan.
Fevzi abi ön kaldırsam korkar mısın?
Kaldırma.
Tamam Fevzi abi. Fevzi abi ikimiz çok ağırız ya, gitmiyor ki ya.
Evet fark ettim.
Ama en azından bir motorumuz oldu ya.
Aynen en azından yürüyerek gitmiyoruz ya.
En azından mal taksici, mal taksiciyle uğraşmıyoruz.
Bak şurada da büyük banka varmış herhalde.
Abi düşünsene ya. Bankanın içindeki paralar bizim oluyor.
Emin ol ileride olur belki. Sağda bak, sağda bir market var. Git.
Gel abi. Ben abi bekle, kaskımı koyayım ben.
Kaskı, kaskı koy. Gel.
Unuttuk, görüyor musun kaskı?
Motoru da böyle uzağa koyma. Şu karşı yola koysana.
Tamam abi.
Kamera var mı? Kamera. Kamera mı lan? Yo boş. O da boş.
Fevzi abi kamera yok etrafta.
Selamun aleyküm. İçeride bir kamera var. Girer girmez burayı vuracağız. İki kamera var.
Abi bunların smokları nerede ya?
Bu abi ne yapıyor burada ya?
Smoke nereden alacağız abi? Abi bu ne abi burada?
Aa benim sigaradan kalmamışım burada ya. Tamamdır, kolay gelsin.
Abi Fevzi abi.
Şimdi atlıyorsun. Ee, şeye doğru sür. Bizim eve doğru sür.
Abi ben önceden gideyim de kaskımı takayım.
Aynen sen bir kaskını tak. Şu marketin de bir fotoğrafını çekeyim. Dur. İki tane kamera var içeride. Bir tane yuvarlak e, oval ayna var. İki kamerayı e, bir tanesi dolap taraflarına bakıyor. Raf taraflarına. Bir tanesi de kasaya bakıyor.
O zaman abi sıkıntı.
Evet.
Ekleyebilir miyiz o kamerayı?
Ekleyemeyiz. Benim planım var ya. Bu gece yapacağız soygunu.
Güzel abi.
Park et evin önüne. Girme içeri. Park et evin.
Şuraya park ediyorum abi.
Tamam park et.
Abi bek kaskımı eve bırakayım değil mi abi?
Kaskını eve bırak. Nasılsa geri alacaksın ya.
Evet çalarlar falan abi.
Çıkar şimdi, kaskla yürüme.
Tamam elime aldım kaskı.
Gidelim şimdi. Şey yapalım. Şu planı ben bir yapayım. Bizim evin garajında yapalım gel. Bunlar herhalde ev sahiplerinin şeyi ya, aracı.
Herhalde.
Şimdi bak gel. Bak şimdi şöyle bak. Buradaki iç kısımda var ya, iki tane kamera var. Direkt e, kapı yanında ve orta kısımda bir kamera var.
Evet.
Tamam mı? O kameraları çözmemiz lazım.
Tamam.
O kameraları nasıl çözeceğiz? İlk başta girmeyeceğiz. Ee, ne yapacağız? Normal akşam, bugün akşam saat yedide içeri gireceğiz.
Ne yapacağız?
Gideceğiz oraya doğru. E, sekiz dokuz gibi de soygunu yapacağız. İki kamerayı da e, girince hemen imha etmen lazım. Tamam mı?
Ben tam ilk girdiğimizde bakayım ben tam nerede olduklarını anlayamadım şimdi de.
Bak nerede biliyor musun? Kapı girişinin hemen sağ tarafında bir kamera var. Kapı girişinin hemen sol tarafında köşede.
Yukarıda mı? Yukarıda değil mi?
Tamam mı? Sağ tarafta köşe, kapı girişi direkt sağ.
Tamam.
Sol tarafta da köşe, kapı girişi e, sol tarafta ama en dip köşe.
Tamam. İkisi de köşede.
Aynen.
İkisi de köşede.
Çapraz duruyorlar. Biri sağ köşe, biri sol köşe.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi. Tamam abi.
Hadi gel şey yapalım, hazırlık yapalım.
Abi çok soygun kıyafeti mi alsak?
Siyah bir şeyler alalım, gidelim. Siyah bir şeyler alırsak bir de ben şapkayla şey alacağım. Bandana alacağım. Öyle kar maskesiyle içeri girmek olmaz.
Benim kar maskem var, olur mu? Ben kar maskemle gireyim.
Olur ha, o olur, tamam.
Abi, kaskımı takayım ben abi. Hadi gel abi.
Hadi gidelim. Saat kaç olmuş?
Kıyafetçiye gidiyoruz değil mi abi?
Saat altı olmuş. Kıyafetçiye gidelim hemen. Sağ taraftan.
Dümdüz git. Buradan da sağa döneceksin.
Tamam abi, hatırladım ya, hatırladım.
Sağa dön.
Abi bekle şeyi koyayım ben.
Tamam sen koy kaskını. Ya bir şeyler almamız lazım.
Uh, let me know if you need help.
Selamünaleyküm abla. Tamam ben aldım.
You should try it on.
Abi gel hadi. Hadi gel.
Geç hemen.
Abi market neredeydi?
Saat kaç olmuş?
Abi.
Saat sekiz olmuş.
Abi düşünsene bir zaman Shinobi'miz oluyor. Motoru var ya, biliyor musun Shinobi motoru?
Biliyorum.
Güzel değil mi abi?
Biliyorum. Çok pahalı ama onlar. O da olur. O da olur. İleride o da olur.
Şehrin kralı olduğumuzda alırız be abi.
Aynen.
Ama olacağız be. Allah'ın izniyle.
Motor bayılıyor mu? Gitmiyor yokuştan.
Evet abi ya. İki kişiyiz ya ondan abi.
Sağa dön.
Abi iki hiçbir şey.
Motoru sol sol tarafa git.
Buraya koyayım mı? Hadi bir.
Tamam gel şimdi bek.
Abi ben bekle kaskımı koyayım.
Ben bir geleyim bakayım, kamera kısımlarına bak sen de.
Abi benim kıyafetimden anlamaz değil mi bu?
Kasiyer kısmına kamera bakmıyor. Şey kısmına bakıyor. Kapı kısmına bakıyor. Dayı ben şuradan bir sigara alayım ya. Aynen. Eyvallah aga, kolay gelsin. Çantayı koymuştum ben sabah buraya.
Silahları mı?
Yo silah. Üzerinde silah vardır umarım. Benim var.
Benim de var abi ya.
Tamam.
Unuttum.
Açayım şunu şöyle. Oh.
Girdiğimiz an alıyorum kameraları.
Bu bir soygunları indir lan. İndir lan dedim adamlar. Soy lan hemen kasayı soy. Hızlı. Sen kapıda dur, kapıda dur, sen kapıda dur. Hızlı hızlı hızlı. Hadi lan. Motoru hazırla. Motoru hazırla. Motoru getir. Sür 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 sür. Arka taraftan kaç, arka taraftan.
Harbi abi.
Gel gel.
Gel şurada üstümüzü değiştirelim.
Kaç para aldım? iki bin beş yüz dolar aldım.
Çok güzel abi.
Üstlerimizi değiştirelim hemen. Getir motoru. Şurada benim üstüm olacaktı.
Al abi üstünü ben de alayım. Şöyle kaskımı da takayım abi.
Atla gidelim.
Şöyle.
Tamam sür sür.
Bin abi.
Hemen gidelim. Aa biri arıyor bekle. Hasan'ın arkadaşlar herhalde. Alo. Kimsin? Dostum. İstihbarat Başkanı'nın e, beni aramasının ne önemi var, ben onu anlamadım. Benimle önemli konu konuşacaksın ha. Saat kaçta ve nerede? Gece üçte kasinonun arka tarafındaki. Tamam, bekliyor olacağım seni. Görüşmek üzere. Sen takılırsın geceleyin. Ben şeye gideceğim.
Tamam abi.
Sen kal evde. Adam tek gelmemi söyledi. Tamam mı?
Abi ya sana bir şey yaparsa?
Bana emin ol hiçbir şey yapamazsın sen, merak etme. Hazırlıklı giderim zaten ben.
Abi motoru sen mi alacaksın?
Motorla gideceğim ben.
Tamam abi. Al sana da kaskı vereyim ben.
Yok kaskım var benim ya. Aldım ya şeyin arkasında.
Tamam abi.
Ben de zaten şey yapayım. Eve geçeyim. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Gideyim. Maske takacağım yüzüme, adamın benim görmemesi lazım. Maske takacağım yüzüme, adam beni görmesin. Yanıma da bir tane silah alayım.
Two thousand years later.
Oo, saat kaç olmuş ya? Çok uyumadım herhalde. Saat kaç? Saat bir olmuş. Yemeğimi yiyeyim gideyim ya. Hatta yemek yemeyeyim ya. Ekmeği de Emre dışarı koymuş ya. Oh, mis gibi yemin ediyorum var ya. Saat kaç olmuş? Saat bir yirmi geçiyor. Silahımı alayım yanıma da şuradan. Tamam. Gidelim bakalım. Derdi neymiş öğrenelim. Saat kaç olmuş? Saat iki. Kasinonun arka tarafında dedi. Tamam, kasinonun arka tarafını biliyoruz. Gidelim bakalım. Şöyle. Emre de mazot az bırakmış da benzine.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Beni buraya niye çağırdın?
Senin bu aralar yaptığın işleri gördüm. Ben Los Santos İstihbarat Başkanıyım.
Sen şimdi Los Santos İstihbarat Başkanı'nı boş ver. Kimsin onu söyle.
Los Santos İstihbarat Başkanıyım dedim ya sana.
Onu söyle!
O silahını indir. Yoksa buraya beş yıl adam dökerim, seni öldürtürüm her türlü.
Senin adamlarından korkmam, merak etme sen.
Ben saniyede altmış tane mermi sıkabiliyorum, haberin olsun.
O yetenek de sana verilmiş. Herkesin yeteneği birbirinden farklıdır dostum. Kimsin onu söyle.
Ben istihbarat başkanıyım.
Seni kim gönderdi buraya?
Ben kendim geldim. Senin yaptığın işleri beğendim. Sana görev vermek için geldim.
Benimle böyle e, görevli görevli hayırdır lan sen böyle konuşuyorsun.
Evet, Emre ile Fevzi. Emre de orada bir de.
Aa, Emre'yi nereden biliyorsun dostum?
Sizin yaptığınız işleri gördüm dedim ya. Hatta bugün market soydunuz.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim, istihbarat başkanıyım dedim ya sana.
Ee, sonun kötü olabilir dostum. Şimdi ne göreviymiş anlat bakalım, gönlümüz neşelensin.
Onu sonra görüşeceğiz seninle. Sen ilk başta benim teklifimi kabul et.
Teklifine bağlı kabul etme kararım değişir, haberin olsun.
Tamam, ben seni arayacağım, bunu konuşuruz.